Şimdi bir okurumuzun ihbarı üzerine yardıma ihtiyacı olan bir bayan varmış. Şimdi onun evine geldik. Bir bakacağız durumu nedir, ne değildir, neye ihtiyacı var, neye ihtiyacı yok. Onu göre tespit edip buradan bir kamuoyu oluşturmaya çalışacağız. Evet, şimdi yürüyelim şeye doğru. Şu anda evin bahçesindeyiz. Yulia, takip et beni. Evet, şu anda şu herhalde çamaşırı burada yıkıyorlar. Şu yıkanmış olanlar galiba, herhalde öyle tahmin ediyorum. Bir musluk var. Çocuklar merhaba. Ne yapıyorsunuz? Siz burada mı yaşıyorsunuz? He, nerelisiniz?
Urfalıyız.
Efendim?
Urfa'da.
Urfalısınız. Ha, tamam. Kaç kişi yaşıyorsunuz burada?
Burada 10.
10 kişi.
Evet.
Burada. Kim bu 10 kişi?
Ailecek burada kalıyoruz. Annem ve biz, ablalarım ve kardeşlerim.
Ha, anladım. Tamam. Tamam çocuklar. Evet. Şimdi şu tarafa doğru gidelim. Yalnız burası çok pejmürde. Şurada kazılmış ama niye kazılmış bilmiyorum. Yulia şöyle bir göster burayı. Şurası şöyle. Evet. Şu anda ablamızın evine geldik. Hemen ayakkabıları çıkarmamız gerekiyor. Çıkartalım. Evet Yulia gel takip et. Işık iyi mi içeride? Işık iyi. Şimdi şurada şöyle bir ocak var. Herhalde yemeği ablamız burada yapıyor. Çünkü yanında tüpü de var. Şöyle tüpü de bir göster Yulia. Tabaklar burada. Ablamızın. Şöyle genel anlamda baktığımızda herhalde burası mutfak. Herhalde bulaşıkları da burada yıkıyor galiba. Şöyle gösteriyoruz. Evet. Yulia gel. Şöyle. Evet. Hemen. Selamun aleyküm. Ablacığım merhaba.
Merhaba, merhaba.
Heh, nasılsın ablam? İyi misin?
İyi.
Ablam ne yapıyorsun? Bunlar ne?
Bu defne yaprağı da ayıklıyorum işte bunu da.
Hı. Ne yapıyorsunuz sonra?
Yaprakçı geliyor götürüyor.
Yaprakçı gelip götürüyor.
He. Ayıklıyoruz işte, kilosu 100 o da üremiyor da.
Evet.
Basmıyor.
Burada bir gelir elde etmeye mi çalışıyorsun?
He
Tamam ablam, tamam, ben hak veriyorum sana. Aynen. Şöyle geçebilir miyim ablam?
Geçebilirsin.
Müsait eder misin? Ablacığım gel bir konuşalım seninle. Durumun nedir, ne değildir? Şimdi bize telefon açtılar. Ya onu bırak istersen, böyle dursun ablam. Yok oturmayacağım ablam, iyi böyle.
He.
He. Bize telefon açtılar. Dediler ki burada yardıma muhtaç bir ablamız var. Bir gelip bakar mısın, yardım eder misin diye.
Aa işte düzen gördüğünüz gibi işte ben 2 senedir bunların burada kalıyorum. Allah razı olsun. Kira almıyorlar, elektrik su almıyorlar. İyi kötü komşu komşunun yardımından değil.
Yani şu anda elektriğinizi, suyunuzu, kiranızı almıyor.
İdare oluyor. Almıyor. Almıyor. Almıyor ev sahibi.
Ev sahibi hepsini karşıladı.
He, Allah razı olsun. Odunumu ocağımı getirdiler. Hiçbir şeyim almıyor. Kira da almıyor.
Bizim vatandaşımız duyarlı. Yani böyle
Allah razı olsun hepsinden. Bak dolabımı bile getirdiler, koyuverdiler.
sıfır mı getirdiler dolabını?
Böyle sıfır getirdiler.
Kim gönderdiyse o buzdolabını, evet, erkekmiş mi gönderen?
Onu kendini saklıyor. Adam kendi söylemiyor. Herhalde bilmiyorum.
Biliyor musun?
Geldi ama Allah razı olsun.
Sevgili izleyiciler, şimdi Elif ablaya bir vatandaş, işte Dalyan'da mı Ortaca'dan bilmiyorum ben de, Dalyan'dan gelmiş, 01 buzdolabı göndermiş.
O şeyden geldi, Dalyan'dan geldi.
Kimin gönderdiği belli değil.
Değil.
Faturayı da Elif ablanın üstüne kestirmiş. Eğer bu vatandaş kimse Allah bin kere razı olsun ondan.
Allah razı olsun. Allah işine makineyi.
İşte böyle bize duyarlı insanlar lazım.
İşte çamaşır makinesi gelecek. O arkadan benim lavabo patladı ya boru.
Ha, evet, evet,
Oraya yapılacaktı. Onda Melike Hanım vardı. Gelecek diyor, gelmeyecek dedim diyor.
evet,
Kadın çamaşır makinesi dedi. Koltuk dedi, bir şeyler dedi. Oraya yapılsa o da gelecek. Hani maddi durumum da yok. Allah razı olsun demin de dedim bak ev sahibim Kezban. O oğlu, o da annesi bak.
evet.
O da gelini. Kira almıyor, elektrik almaz, su almaz.
Allah razı olsun.
Odunuma kadar kasayla keserler. Getirir kapımın ağzına.
Allah razı olsun bin kere.
Allah işini gücünü rast gelsin.
Amin.
Gönderenlerin de onun da.
Abla kimsen yok mu? Çoluğun, çocuğun, eşin?
Benim var bak onu anladım herkesin. 4 tane çocuğum, 6 tane çocuğum var benim ama kimseden ayrılık ben kendi kendimin evinde duramadım da buralarda durdum.
6 tane.
Bak bu beni sana.
Çocuklar nerede abla?
Herkes dağınık.
Dağınık nerede yani?
3 tane, 2 tanesi cezaevinde. Eşim cezaevinde. Öteki ikisi de zaten ayrı. Hani kim kime bakıyor? Kimindiki de zamanda gelin mi bakıyor, damat mı bakıyor, kim bakıyor?
Evet.
İki elin yerse çal başına gitsin.
Aynen.
Durum böyle işte, ha, o gördüğün gibi her şey ortada.
Abla sosyal yardımlaşmadan falan yardım geliyor mu? Bu para yardım yapıyorlar mı?
Sosyal yardımlaşmadan böyle gene konuştuk. Kezban'a bir gittim bir ara.
Hı.
Bir seferliğine karşılık 3 milyar para verdiler. O da kaç ay oldu? Ta yazdan. Yani günleri bilmiyorum da. Bayağı oldu. 7-8 ay kadar oldu. Ondan sonra bir daha da vermediler.
Yani belediyeden bir yardım var mı?
Belediyeden gelmedi.
Belediyeden gelmedi kesin, eminiz yani, değil mi abla?
Belediyeden gelmedi. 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 Kezban belediyeden. Bir odun geldi. He, odun geldi, Allah razı olsun.
Odun geldi.
Muhtar getirdi.
Muhtar getirtti onu.
Tabii on da zaten şeydir, belediye göndermiştir.
Allah razı olsun.
Sosyal yardımlaşmadan bir kere 3000 TL para verildi. Onun dışında bir şey verilmedi.
Ondan sonra yok. Verilmedi.
Şimdi arkadaşlar ablamızın görüntülerini izlediniz. Şimdi biz ablamızın ismini soy ismini falan yayınlamıyoruz. İşte yüzünü de mozaikledik. Çünkü ablamız evet fakir, yardıma muhtaç ama harbiden de gururlu yani. Kimseye de böyle reklam olmak istemiyor aslında. Aslında bu yayının yapılmasını da istemedi. Ama bir kamuoyu da oluşturmak gerekiyor. Evet, biz gönül rızasında aldık. Yüzünü kapatmak şartıyla yayınlayabilirsiniz dedi. Hani herkesin de eşi var, dostu var, düşmanı var derler ya. Bunun gibi bir şey. Ama bu ablamızın yardıma ihtiyacı olduğu kesin. Şu anda onun ev sahibiyle görüşeceğiz. Biraz önce ablamız demişti, işte elektrik, su, kira vesaire hiçbir şey benden almıyorlar. Allah razı olsun, ben burada oturuyorum demişti. Evet, ev sahibi de Kezban Hanım. Biz ona tanıdığımız birisi. Bizim burada, biz abla diyoruz kendisine, saygıdandır. Kezban ablacığım nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk. Şimdi bu ablamızın bir yardıma ihtiyacı var. Siz de ev sahibisiniz.
Evet, ben ev sahibiyim.
Nedir durumu? Ne zamandır burada kalıyor?
Valla Arif Hanım 2-3 aydır burada benim yanımda. Ben ondan evet dediği gibi kira falan, elektrik, su falan almıyorum zaten.
Allah razı olsun.
Durumu çok kötü çünkü.
Evet.
Burada muhtarımızla da bir görüşme sağlamıştık. Muhtarımız sağ olsun ona 5-6 çuval odun belediyeden göndertti sağ olsun.
Allah razı olsun. Evet.
Yine Arif Hanım'ın dediği gibi Melike Hanım'la görüşmüştük. O da böyle tanıdığı eş ve dost arkadaşlarına erzak yardımında falan bulundu.
Evet.
Evet, durumu gördüğünüz gibi gerçekten ihtiyacı var yardıma. Yakacak odunu dahi yok. Odunu dahi ben veriyorum kasayla.
Evet.
Durumu gerçekten ya bir odunla bitmiyor tabii ki de.
Ama bir odunla bitmiyor Kezban abla. Evet.
Yani mesela şu anda Arif Hanım'ın her şeye şöyle gözle görülür her şeye ihtiyacı var.
Bir eve ne lazım değil? Evet.
Mesela hiçbir televizyonu yok. Akşamları ona bir bıdırtı, bir arkadaş olacak bir şeyi yok, ses olsun.
Bir ses olsun böyle.
Kendisi elinden zaten kolunda bir şişlik var, rahatsız. Ayaklarında bir şeylik var, rahatsızlığı var. Çamaşırını elinde yıkıyor, zor oluyor. Yani bir çamaşır makinesi Arif Hanım'a ihtiyacı var gerçekten.
İhtiyacı var. Benim gördüğüm kadarıyla Kezban abla, Arife Hanım'ın tencere, tabak, kaşık, çatal, çamaşır makinesi, bir televizyon, oturacak güzel bir halısı, kilimi, her şey lazım.
Yani evet, evet. Halısı aynen, evet.
Evet, bir eve ne lazım değil, her şey lazım.
Aynen öyle yani.
Evet sevgili izleyiciler, gördünüz, izlediniz ve Arife Hanım'a da el uzatılacağına inanıyorum. Bu konuda artık duyarlı vatandaşları ne yapıyoruz? Yardım elini uzatmaya çağırıyoruz.